Arkadaşlar merhaba. Çok uzun zamandır video çekmiyorum. Yani en önemli sebebi ortamın harika olmasını bekliyoruz bazı şeyler için ama o kadar da kolay değil ortamı harika yapmak. Biliyorsunuz taşındım. Şu an Londra'dayım. Buradaki hayat kolay değil. Türkiye'deki standartlarımı yakalamaya çalışmakla uğraşıyorum. Yakaladığım söylenebilir ama hala daha gerisindeyim. O yüzden çok meşgulüm, çok çalışıyorum. Ama dedim bir video çekeyim. Hem böyle bir şeyleri anlatmak kendinize anlatıyormuş gibi oluyor. Her neyse. Kendi güncel durumumu bahsettikten sonra WordPress uzmanı 2023'teyiz. Hatta 2024'e gireceğiz değil mi? Yıllar çok hızlı geçiyor. 2024 diyelim. O zaman bu videonun başlığını 2024'te WordPress uzmanı olmak diyelim. Daha fiyakalı gözüksün. Çünkü bahsedeceklerim zaten gerçekten 2024 ile alakalı olacak. 2023'ü de tabii ki ele alacağız. Çok sık değişen bir şey değil ama bazı şeyler sektörü değiştiriyor yani ciddi manada. Evet. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani iki tane durum var. Birincisi günümüze hitap etmek. İkincisi de geleceğe hitap etmek. Bu ikisini de aynı anda götürmediğiniz zaman şu an çok iyi paralar kazanabilirsiniz ama 1-2 sene sonra bir bakmışsınız hiçbir şeyiniz yok. Bu ikisi, yani bu zor olan tarafı ve bunu yapmanız gerekiyor. Neden bahsediyorum? Yani şu anki WordPress environment'ını diyelim, WordPress network'ünü, WordPress ne diyebiliriz, topluluğunu, her neyse, pazarını, evet pazar diyelim. İyi bilmeniz gerekiyor ve gelecekte ne olabilecek bunları da araştırmanız gerekiyor. Bunun en büyük problemini ThemeForest'ta yaşamıştık biz. Satıyorduk, bir şeyler kazanıyorduk ama 1-2 sene sonrasını düşünmediğinizde bir bakıyorsunuz ki kendi temalarınızla uğraşırken dış dünyadan kopuk yaşıyorsanız, pazarı takip edemiyorsunuz, trendleri takip edemiyorsunuz, geriye düşüyorsunuz. Bu birden oluyormuş gibi oluyor ama aslında yıllar alan bir şey. O yüzden iki yönlü anlatacağım bu olayı. Birinci yönü mevcut WordPress sistemi. Aslında buradan da açabilirim. Ekrandan da gösterebilirim. Barn.com var. Bu bahsetmek istediğim, pardon, Barn 2.
Evet, bunlar piyasaya Barn to Co.uk domainiyle başladılar. Sonradan domainlerini değiştirdiler. İnanılmaz başarılılar. Blogları var zaten bunların. Bakın şuradan bakabiliriz. 23 tane pluginleri varmış. 50.000 tane sitede kullanılıyormuş. Falan filan. Şurada bloğa girdiğiniz zaman WordPress Transparency Reports diye ararsanız oralarda da bulacaksınız. Bilgilerini paylaşıyorlar. Kazançlarını da paylaşıyorlar. Ama nerede paylaşıyorlar? Şöyle yazalım. Barn to Success diyelim, evet. Burada gördüğünüz gibi 2022'nin bir reportu var burada. Her şeyi anlatmışlar. Burada 1 milyon 376 bin 26 revenue diyorlar. %2 arttırmışlar. 13.000 tane satış yapmışlar. 105 tane 105 dolarmış ortalama sepet tutarı. Çok fazla refundları var. Neden böyle anlamadım. Her neyse, gördüğünüz gibi çok iyi kazanıyorlar. Bütün pluginlere bakalım. WooCommerce Product Table bunların en çok satan pluginleri. Zaten şöyle bakarsanız en başa bunu harfe göre sıralamıyor burada. Burada büyük ihtimal en çok satanı en başta gösteriyor. WooCommerce Product Table en popüler ürünleri. Library Pro, ben bunu bilmiyorum, kullanmadım. O da sonraki. Post Table Pro, WooCommerce Wholesale Pro, Product Options, bunlar en popüler pluginleri. Bir de Iconic'e bakalım. Iconic'i Stellar WP aldı. Onlar Transparency Report vermiyorlar ama bence bunlar da 1 milyondan aşağı kazanmıyorlardır. Bunların da About'a nereden girebiliriz? Burada bahsediyorlardı. Evet. WooThemes ve WooThemes ve Woo Switch Single Variation Switch'leri. Bu şöyle göstereyim hemen. Burada yok ya. Yani şöyle gösterebilirim. Mesela burada WooCommerce'in çok çirkin görüyorsunuz. Drop down var falan. Bu adamlar bunu güzelleştiriyorlar. Bu değil o ya. Bu galiba.
Yok. Bu farklı bir şey. Burada video falan gösterebiliyorsun galiba. Güzel, biraz daha geliştirmişler burayı. Çalışmıyor da olabilir pluginler. Pluginlerin demosu tam anlayamadım. Burada gösteriyor zaten bakın. Burayı zenginleştiriyor. Heh, ben bunu diyordum. Attribute Swatch. Ben bu firmayı buradan tanıdım. O drop down, gördüğünüz drop down'ları böyle güzel görsellere çeviriyor. Yani WooCommerce user experience anlamında çok çok iyi değil bazı konularda. O yüzden bu açığı görüp burayı kapatmış. Ve çok satan ürünleri bunlar. Yani şunu söyleyeceğim. Mesela yani burada görüyorsunuz ne yapmış adam. Bunları bir tane ürünün içerisinde product table yapıyor. WooCommerce'da bu özellik yok. Çünkü WooCommerce belki yüz binlerce farklı sitede farklı şekillerde kullanılıyor. WooCommerce genel yapı verir. Siz kendinize göre özelleştirirsiniz. Ve özelleştirme de çok pahalıdır. Yani şöyle söyleyeyim. Türkiye'de çalışırken ben bunun çok farkında değildim. Tema satarken de farkında değildim. Freelance pazara girince biraz fark etmeye başladım. Şu özelliği yazdırmak, yani basit bir şekilde şu özelliği yazdırmak 2000-3000 dolar minimum verecekleri ücret. 5-6 bin, 10 bin çok kolay bir şekilde çıkabilir buraya. O yüzden bunları yazdırmak çok zor. Türkiye'de birisini zaten bulamazsınız WooCommerce uzmanı. O yüzden yazdıramazsınız. Hadi buldunuz diyelim. O da büyük ihtimal global çalışıyordur ve daha pahalıya yazacaktır. Ama bizim ülkemizde şu var. Emek biraz daha ucuz. Yabancı ülkelerde öyle değil. O yüzden endüstrileşmesi lazım. Bu sektörlerin böyle biraz fabrikadan çıkıyor gibi çıkması lazım. Nasıl mesela bir terziye gittiğinizde kendinize bir kıyafet diktirmek isteseniz sizden 1000-2000 alacaktır mesela. LC Waikiki, pardon şu an daha fazladır büyük ihtimal. LC Waikiki'ye gittiğinizde 200-300'e alabiliyorsunuz. Çünkü binlerce üretiliyor. Seri üretim her şeyi değiştiriyor. Yani burada da bu da ucuza satıp çok fazla kişiye satıyor. Belki bu ürünü 20.000 kişiye satmış olabilirler yani. Kısacası bu. Yani nasıl başarılı olunur? Bu yani WooCommerce'de açıkları bularak başarıya ulaşabilirsiniz. Peki nasıl açıkları bulabilirsiniz? O da müşterilerin ihtiyaçlarını dinleyerek. Kendinizin böyle ihtiyacınız olacağını zannetmiyorum yani. Bunu nereden bulacaksınız?
Shop yönetmiyoruz yani sonuçta. O yüzden müşterilerin işini yaparsanız ve onları dinlerseniz, yapmak zorunda değilsiniz. Onların aramalarına bakın, Reddit'e bakabilirsiniz, WooCommerce'in support'una bakabilirsiniz, bu WordPress.org'daki. Burada size bir sürü ipuçları verecektir o insanlar. Bu şekilde bilgi sahibi olabilirsiniz. Peki müşterinin isteğini öğrendiniz. Bundan sonrası biraz değerlendirmeye kalıyor. Hani bu gerçekten satar mı? Bunu bilmeniz gerekiyor. Öncelikle bunu araştırın. Kaç kişi aratıyor bakın. Ve bunun bir çözümü var mı onu da çok iyi aratın. Zaten Google'da genel olarak çıkıyor. Karar verdiniz diyelim. Ondan sonra plugin'i yapın ve satmaya başlayın. Nasıl satacağım? Müşteriler benden nasıl haberdar olacak? İki yöntemi, üç yöntem var. WooCommerce.com'a plugin yükleyebilirsiniz. Onun zaten domain ratingi çok yüksek olduğu için ilk sayfada çıkacaksınızdır büyük ihtimal. WooCommerce hatırladığım kadarıyla bir komisyon alıyor. %30 olabilir. CodeCanyon'a koyabilirsiniz. Tavsiye etmiyorum. Onlar da komisyon alıyorlar. Komisyon aldıkları için değil, genel olarak birazdan söyleyeceğim sebeplerden dolayı marketplace'leri tavsiye etmiyorum. Üçüncü seçenekte en basit şekilde Freemius var. Orada lisans satabiliyorsunuz. Bu plugin'in lisansını. Kendiniz sistem hazırlamanızı tavsiye etmem. Başlangıçta Freemius'ta başlayın. Kendi domaininizde satın. Kendi domaininizi, makalelerinizi, plugin'i tanıtan makaleleri, use case diyoruz. Yani kullanım amaçlarını tanıtın ve insanların aratabileceği kelimelere odaklanın. Sonuçta bir plugin çıkardıysanız bu plugin niş bir sektörde olacaktır. O yüzden kullanıcıların aratacakları şeylerde büyük ihtimal content yoktur. Siz üretirseniz böyle içerikler sizin siteniz birinci sayfada çıkacaktır zamanla. Daha sonra onlara plugininizi tanıtın. Çünkü hedef kitlenize direkt ulaşıyorsunuz. Ben bunu istiyorum diyor adam. Siz de bakın bende bu var ve şu kadar fiyata satıyorum. Dediğim gibi mesela bu Product Table fiyatını bilmiyorum. Bakalım. 99 dolarmış. Yani bunu yazdıracaksa olsanız dediğim gibi 5-6 bin dolar. Ben bu arada bunları çok ucuz buluyorum. Yani plugin'i ucuz satmak support'u da arttırıyor. Böyle biraz daha kalifiye ürünler satarsanız göstereyim mesela. Daha iyi olur. Ben bir tane plugin aldım. Fishbowl sistemi var. Fishbowl envanter yönetim sistemi var. Onunla WooCommerce'ı bağlayan bir plugin. 1500 dolardı plugin ve yıllık yani. Bakalım bunlar da bildiğim kadarıyla pahalıya satıyorlar ama tam hatırlamıyorum.
Ama çok ucuz. Neden böyle satıyorlar? Gayet uygun. Bilmiyorum. Yani ben bunu sevmiyorum. Bu biraz plugin'e göre değişen bir şey. Mesela sattığınız çözüm her yerde varsa siz onu şey yapamazsınız yani. Gördüğünüz gibi burada iki tane bizim location'ımız vardı. O yüzden 1000 dolar alıyorlar. 3 tane yapacağız şimdi, 1500 dolar olacak mesela. Pluginleri böyle pahalıya satarsanız, burada göstermiştim size daha yeni. Nerede kapattım. 13.000 tane support request almışlar. Yani support request dediğiniz sizi biraz hamal işçi yapıyor yani. Müşterinin emrinde oluyorsunuz artık. Çok fazla müşterinin olması o yüzden çok çok iyi değil. Benim fikrim güzel pluginler üretip, zor pluginler üretip bunları pahalıya satmak. Bunun için de mesela multi warehouse dedim. Yani multi warehouse dediğiniz şey adamın iki tane deposu olması lazım. Demek ki adamda para var yani. Bir tane depodan göndermiyor, iki tane depodan gönderiyor. O yüzden o alanda kimlerin parası var, alabilirsiniz. Ama çok basit, çok basit pluginler üretilirse, mesela ne bileyim öğretmenler için bir tane veya food bloggerlar için bir şey üretiyorsunuz. Yani food bloggerları çok iyi yerde olan vardır ama %90'ı o kadar iyi kazanmıyordur. O yüzden çok iyi kazanan sektörlere yönelirseniz çok iyi paralar alabilirsiniz. Ve böylelikle support request'leri de azaltabilirsiniz. Böyle nasıl satacağımızdan bahsediyorduk. Satma kısmını da dediğim gibi Google özellikle oralarda tanıtacaksınız ve hedef kitlenizi Reddit'te, WordPress'te, ThemeForest'ta, CodeCanyon'da oralarda göreceksiniz ve oralarda yorumlara cevaplar da verebilirsiniz. Quora'daki yorumlara da cevap verebilirsiniz. Daha sonra onu arayanlar sizin ürününüze yine ulaşacaktır. Böyle bir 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 derken artacaktır diye düşünüyorum. Böyle market pluginlerden bahsetmişken plugin piyasalarından gidebiliriz. Mesela Yeet de çok çok büyük. Ben bunları tam hatırlamıyorum kaç paralık satışlar yaptığını ama şu Barn 2 eğer 1 milyon yapıyorsa bu Yeet büyük ihtimal 4-5 milyonluk satış yapıyordur. Belki de 10 milyonluk da yapıyor olabilir. Bakın. Bu free pluginleri alanlar da var ama bunları zaten daha yeni gönderdiğim Iconic'i Stellar WP diye bir tane bir şirket satın aldı.
Çok büyükler yani kısacası. Bunu aldılar. Kaç paraya aldık yine hatırlamıyorum. Yorumlarda yazabilir bilen insanlar. Bunları da sanırım GoDaddy almıştı. Tam hatırlamıyorum. Neyse. Şurada görebiliriz belki. Our Team. Burada göremeyiz tabii ki. Our Story'de görebiliriz. Satılmamışlar da olabilir ya. Tam hatırlayamadım. İtalyalıymış. Her neyse, burada da ufak ufak sorunlara çözümler var. Buna da hemen bir kısaca göstereyim. Yani çok plansız hazırlandığı için çok tutarsız, sırayı gözetmeden bilgiler veriyorum ama işiniz görecektir. Domain rating 83, 50'den yukarısı mükemmeldir. O yüzden bunlar da zamanla olacak bir şey. Kaliteli sitelerden domain backlink aldıkça bu artacaktır. Bunun güzel olması şunu yarıyor. Bir plugin çıkarıyorsunuz. Birkaç yazı yazıyorsunuz. O ilk sayfalarda çıkıyor. Organic Keywords'ine baktığımızda en çok satan pluginleri burada göreceğiz zaten. WooCommerce POS mesela aratalım. Şöyle burada çıkıyor işte. Bunlar kimin? Killbot diye bir şeymiş. WooCommerce'de plugin satmanın güzelliği de burada işte. Birinci çıkıyorsunuz. Gelin bunun parasını da hesaplayalım hatta açmışken. 1000 tane satmış. 16.59 diyor ama yıllık 199. Yıllık hesaplayalım. 199 bin dolar kazanmış bu plugin'den sadece. Yani komisyonu falan başka giderleri vardır da. Sadece bunu satıyormuş. Ratingi de iyi değil. Bu arada şöyle bir şey var. Bu da çok güzel bir satış fırsatı. Plugin fikri buradan da bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi düzgün çalışmıyor yani. Bunun bir tane alternatif bir şey bulabilirsiniz. Çıkarabilirsiniz. Pazarda 5 yıldızınız olsa. Bu da mesela sorunlu. Bakın 2.7 diyor. Hero. Zaten daha yeni bir site göstermiştim MyWorks diye. Onlar bu Zero diye mi okunuyor? Zero'nun integration'ını yapıyorlar. Demek ki WooCommerce bunu düzgün yapamıyor veya eksik yapıyor. Buradan direkt plugin ID'ye çıkarabiliriz yani. Bak, WooCommerce Order Status Control. 3 yıldız yani koca Skyverge 3 yıldız alıyor. Skyverge'ü de açalım bir.
Skyverge'ü GoDaddy aldı. Ona da gireceğiz. Bayağı plugin piyasasından bahsetmiş olduk. Aslında bu videonun piyasasını ismini öyle yapalım. Bunlar çok büyük ve çok kaliteliler ya. Ben bunların ürünlerini seviyorum. Doğru düzgün bir landing page'leri yok. Şu an bir resim ekleseydiniz de düzgün gösterseydik. WooCommerce, Google Analytics Pro'yu biliyorum mesela. Çok güzel mi emin değilim ya. Tam hatırlayamadım. Her neyse. Bunlar da çok yüksek fiyata alındı ama kaç para hatırlamıyorum. Bir bakalım. Kolayca bulabileceğiz mi? Çok fiyatlar açıklamıyor ya bu WordPress piyasasında. 100 binden fazla kişiye hizmet ediyorlarmış. 2-3 milyon dolar yazıyor. Yok. Başka şeymiş. Böyle gördüğünüz gibi plugin piyasası böyle. Şeyden bahsediyorduk. Yiğit'in en çok satanından bahsediyorduk. Gördüğünüz gibi bu plugin'i büyük ihtimal büyük çoğunluk şeyden geliyor artık. Google'dan geliyor. Ama şöyle bir şey var. Ben artık Yiğit'i biliyorum. Bir şey lazım olduğunda buraya geleceğim yani artık. Çünkü biliyorum ki bunlar çok fazla plugin'e sahipler. Hani ve güveniyorum da bir yandan. Buraya geleceğim. Bu arada şunu söyleyeyim. Güvenmiyorum aslında. Ben hatta WooCommerce'in içerisindeki pluginlerin neredeyse %90'ı çöp yani. Hiç güzel değil. Developer friendly değil. O yüzden burada çok büyük açıklar var. Bence kaliteli, sadece user experience'ı güzel pluginler üreterek çok iyi yerlere gelebilirsiniz. Tabii ki kolay değil ama bir yandan side business olarak götürülebilir. Böyle yani WordPress piyasası şu anda biraz plugin tarafına kaymış durumda. WordPress teması Gutenberg'den sonra ve büyük oyuncular Divi, Elementor, Kadence var benim kullandığım, GeneratePress, bunlardan sonra biraz yavaşladı. Şu an çok fazla yani Elementor'e skin üretiliyor genel olarak. Çok fazla eğer bir niş değilse tema çok satmıyor yani. Multipurpose bir tema satılmıyor. Çünkü bütün pazarla uyumlu olmak çok kolay değil yani. Çok fazla hata çıkabiliyor temalarınızda veya onların sunduğu özellikleri sunamıyorsunuz.
Bu şekilde o yüzden plugin tarafı daha heyecanlı ve daha çok potansiyeli açık gözüküyor. Böyle diyebilirim. Ama ben WordPress temaları satıyordum bildiğiniz gibi. Bence WordPress teması olarak halen açık var. Özellikle WooCommerce'te. WooCommerce biliyorsunuz Gutenberg uyumlu hale getiriyor. Checkout prosesi mesela çok kötüydü. WooCommerce'in gerçekten çok kötüydü checkout prosesi. Onu iyileştiriyor bu Gutenberg bloklarıyla. Ve daha hızlı. Order sistemi ile alakalı Hippos diye yeni bir sistem yapıyorlar. Beta şu anda. Onlarla beraber WooCommerce daha da ilerleyecek. Daha da iyi yerlere gelecek. O yüzden bununla uyumlu WordPress, WooCommerce temalarında hala şans görüyorum. O yüzden benim amacım şu anda çok güzel bir WooCommerce, yeni WooCommerce'in ürünleriyle pardon, yeni WooCommerce'in özellikleriyle uyumlu çalışabilecek bir tema oluşturmak. Çünkü şu an piyasada WooCommerce anlamında şu tema diyebileceğim doğru düzgün bir tema yok. Flatsome var, iğrenç. Kesinlikle uzak durmanızı öneririm. Çok bloated, çok özellikli ve bunlar patlıyorlar veya çok yavaşlatıyorlar siteyi. Flatsome'ı tercih etmiyorum. Ben Shoptimizer kullanıyorum genel olarak. Onu da yani fena değil. Ama bazı yerleri çok eski kaldı. Hala güncellemiyorlar oraları. Çok çok iyi bir tema olduğunu da düşünmüyorum. Ama piyasadaki vasat üstü bir temalardan. Onları da şöyle göstereyim. Tasarım olarak da kendilerini sürekli güncelliyorlar. Yeni özellikler ekliyorlar. Bunlar böyle biraz tasarım ve conversion rate. WooCommerce'de bu başka bir videonun konusu ama şunu söyleyebilirim. Conversion rate, speed, hız bunlar çok önemli. Sonra user experience. Bunlar çok önemli. Bir plugin üretildiğinde bakıyorsunuz ki yani o işi görüyor ama kesinlikle bir vizyon yok adamda. O ne tasarım anlamında ne işlevsellik, pardon, ne usability anlamında hiçbir vasfı yok yani o adamların ve ürettikleri plugin sadece koddan ibaret. Sadece işinizi yapıyor ama müşteriyi tam anlayamadan yaptıkları için kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü piyasada alternatifleri yok. Alternatif de yapılmıyor yani. Çoğu temada bu böyle yani.
Ben kullanıp da tatmin olduğum plugin doğru düzgün hatırlamıyorum. Hepsinde böyle bir vizyonsuzluk, bir şeyler var. Tabii ki bu şununla da alakalı. Evet, nerede kalmıştık? Bir arama geldi. Durdurmak zorunda kaldım. Çok yatırım yapmak gerekiyor. Gravity Form aklıma ilk gelen tema şeylerden, pluginlerden WP Rocket biraz daha böyle eli yüzü düzelten artık. Hem tasarım anlamında hem de böyle developer friendly olma adına böyle üzerine bir şeyler katmış pluginler. Bunlar gibi pluginler çok çok yok. Yani pazar, plugin pazarı bunlara aç. Neye aç? Öncelikle mevcut pluginlerin artık WooCommerce'in yeni sistemine ayak uyduran versiyonların çıkması gerekiyor. Bu zaten bir zorunluluk. Çünkü çalışmayacaklar yani. İlk önce çalışması lazım bunun. İkinci olarak da tasarım ve UX anlamında bunların biraz daha gelişmesi gerekiyor. Bu anlamda temalar kesinlikle başarılı olacaktır. Ne kadar? Bilemiyorum. 1-2 sene, belki 2-3 sene çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz ki bu pazar devam edecektir. Sonrasını şu an tahmin etmek çok zor. Ve son olarak da şunu da diyebiliriz. Pluginler çalışıyorlar ama bu pluginler AI ile daha iyi çalışabilirler. O yüzden mevcut pluginlere AI özellikleri, AI desteğiyle iyileştirmeler yapmak sizi bir adım ileri taşıyacaktır. Nasıl, neler yapılabilir? Bu çok çok ayrı bir videonun konusu ama bu da bir gereklilik yani artık manuel işler gittikçe azalıyor. Plugin, yani şöyle söyleyebiliriz. Akıllı pluginler ve akıllı temalar bence biraz daha çıkacak, yani yavaş yavaş çıkacak ve bir iyi patlayacaklar, onu düşünüyorum. Arkadaşlar böyle. Umarım sıkılmamışsınızdır. Plansız, programsız bir şekilde video çekmek istedim. Eski bir videoma denk geldim. 2020'de WordPress pazarı diye bir şey yapmışım. Şu anda bu da 2024 WordPress pazarı olabilir. Özetlemek gerekirse 2024 WordPress ve WooCommerce tarafındaki pazar şunlara sahip olacak. WooCommerce'in yeni özellikleriyle uyumlu, Gutenberg'in yeni özellikleriyle uyumlu, tasarım, hız, conversion alanında iyileştirmeler yapmış ve AI ile bunları bütünleştirmiş pluginler pazarda kendilerine iyi bir yer bulacaklar. Buna inanıyorum.
Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler diye bitirmek istiyorum. Bir Ruşen Çakır gibi.